Aynı zamanda bir vakıf kurmuş. Vakıftan da kendine ait bir gelir oluşturmuş. Orada da birtakım yolsuzluk ve dolandırıcılıklar da söz konusu. Bunları da tespit ettik.
İftiraların en iğrencine gelince, bakın diyor ki Süleyman Soylu, aynı zamanda bir vakıf kurmuş, vakıftan da kendine ait bir gelir oluşturmuş. Orada da birtakım yolsuzluklar ve dolandırıcılıklar söz konusu. Tespit ettik diyor. Ya bunu ispat edersiniz ya da siz müfterisiniz. Bakan değil ne olursanız olun siz bir müfterisiniz. Eğer ben bugüne kadar vakıftan bir kuruş almışsam Allah benim de çocuklarımın da belasını versin. Eğer ben böyle bir şey yapmadıysam, siz bana iftira atıyorsanız Allah sizin ve çocuklarınızın belasını versin mi? Buna razı mısınız? Siz bu bedduaya amin diyebiliyor musunuz? Ben diyorum. Siz de diyebiliyor musunuz Sayın Bakan? Beni tanımıyorsunuz. Beni tanıyan insanlardan samimi olduğunuz gerçekten dürüst insanlar varsa onlara sorabilirsiniz. Beni araştırabilirsiniz. Ben böyle bir insan değilim. Bunları konuşmak istemiyorum ama ben gıdım gıdım para harcayan birisiyim. İktisatla yaşıyorum ben. Sizin gibi lüks içinde yaşamıyorum. Gelin evime bakın. Sizin polisleriniz 30 Ocak sabahında, 2018'in 30 Ocağı'nda evimi bastıkları zaman da eşyalarımı gördüler. Ben annemle oturuyordum. Annemden kalan eşyalarla oturuyorum. Sayın Bakan, sizin gibi sarayda yaşamıyorum ben. Annemden kalan eşyalarla oturuyorum. Eşyalarım 40-50 yıllık. Gelip görebilirsiniz. Elbiselerim kimi 5-6 yıllık, kimi 30 yıllık. Gelin göstereyim. Ben bir ayakkabıyı yıllarca giyen adamım. Bana bunları söylettiğiniz için de kendinizden utanmalısınız. Ben kendime ait bir gelir mi oluşturmuşum? İspat edin. İspat edemiyor, yalnız iftira ediyorsunuz. Ben yemin ediyorum. Buyurun siz de, madem bunu milyonlarca insanın önünde televizyonda söylediniz, o zaman buyurun siz de benim bu bedduamı amin deyin. Eğer ben bir kuruş vakıftan para almışsam Allah benim belamı versin. Almamışsam siz bana iftira atıyorsanız Allah sizin belanızı versin mi? Ben amin diyorum. Siz de amin diyor musunuz? Bakın benim namusuma, şerefime laf söylemeyin.